Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte şu an at atacağım videoyu izleyeceğiz. Buradan o zaman hemen çıkıp şuradan izleyelim. Çünkü otomatik olarak galeriye geliyorlar. Burada. Şimdi arkadaşlar bu videoyu başından sonuna kadar izleyeceğiz. Durduracağım. Size çocuğun ismini göstereceğim. Ona da istek atın ne olur. Ona da istek atmayı unutmayın.
Merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte Roblox
Ben böyle bir şey olacağını planlamıyordum. Gerçekten planlamıyordum. Ne güzel ben şey düşünüyordum.
kanalım var.
Ne güzel ben şey düşünüyordum. İşte böyle bebe bebekler bebe bebek sahipleneceğim. Yani bir tane çocuk bulacağım. Aile olacağız işte. Onunla birlikte oyun oynayacağız işte. Arada bir çıkacağım. Arkadaş planı olacağız sanıyordum. Hiç böyle bir şey planlamıyordum.
Ona geleceğiz. Ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bir önceki attığım videoyu izleyenleriniz varsa bu kostümü bilenler var, bilenleriniz vardır arkadaşlar. Bu kostümle bir şey yapmıştık. Hmm,
Burada tam hatırlamıyorum ne yaptığımızı.
e, neydi? Takipçilerimle birlikte yapmıştık. İşte o videoda ev turu da yapmıştık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Kesinlikle o videoyu izlemenizi tercih ediyorum. İşte şimdi size bu arada gizli yer yapmayı öğretmiştim.
Arkadaşlar hep arada bir elim oraya değiliyor.
Ne kadardır para kasıyorum. Burada sadece bu kadar yap yani en son size bıraktığım gibi yapabildim. Önce sadece bir tane koyabildim yanıma. İşte buraya oturarak bariyerleri koyacağız işte. Böyle buraya bir tane eğlence salonuna dönüştüreceğiz. İşte bir kat üst, bir tane daha üst kata falan çıkarız. Öyle yapacağız. Şu an hala para kasma aşamasındayım. Bin dolar yapınca artık olacak.
Ben bin dolar yapacağız sanıyordum.
Yani arkadaşlar burada
Parayı bitirdim arkadaşlar.
ben aile kurmak, yani pardon, grup kurmak istiyorum. İşte ama size grup yani Roblox'ta gel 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 grup kuramayacağım.
Video atıldı. Bek durduracağım.
Arkadaşlarımla birlikte bir grup kuracağım.
Şimdi arkadaşlar şurada geri başlattım. Şimdi video gönderilmiş. Hemen YouTube'a girmem gerek benim. Evet, hemen kanalı.
Bra Brawl Stars Kraliçesi. Brawl seni çok gıcık. Şuradan Evet, video gönderilmiş dört dakika önce. Bence arkadaş hala benim kanalı arıyordur. Bakalım yazınca çıkıyor mu? Oh, oh, oh. Brawl Stars Kraliçesi. Uzun süre arayınca çıkmıyor. Böyle her şeye bakmıştır. Bunlara bakmıştır. Of. Bulamamıştır o benim kanalımı. Ne yapacağız? Bulamamış. Ne desem bulur ki? Mesela S C G Ruhu yazacağım. S C G Ruhu çıkmıyor. Yok, çıkmıyor. Hmm. Of, biraz şu an çok üzgünüm ya. Bulamadım. Kanalım bulamadı arkadaş. Of. Keşke bulabilseydi. Biz de bu videoyu izleyelim.
YouTube Müzik'le tanışın.
Şampiyon.
Uygulamayı hemen indirerek Müzik Premium'u ücretsiz deneyin. Belirli kısıtlamalara tabidir.
Geç. Sen mi yaptın bu ev kardeş? Güzel yaptıysan abone olur. Like atacağım. Hadi lan hadi lan. Hmm, bir şey buldum. Hmm, bu şarkıyı biliyorum. Güzel şarkı.
Bir dakika, olmadı mı? Yapamadım. Yapamadım. Ben YouTube'a gireyim. Başta şarkıyı çok sevdim o yüzden. Arkadaşlar size Of, size şimdi hesap açmayı öğreteyim. Pardon. Arkadaşlar ben bundan sonra bir tane video atacağım. O videoda nasıl hesap açılır, başka bir hesap açılır, onu göstereceğim. Şimdi bu video çok az oldu. Birazdan hesap açma videosu gelecek. Hesap açma videosundan sonra da Free Fire videosu gelecek. Yani bir günde atabildiğim kadar video atacağım. Şimdi hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.